Arkadaşlar. Lan ne ara bir kişi oldu. Neyse arkadaşlar. Az bir dakika arkadaşlar. Dayım geliyor.
Ha söyle.
Arkadaşlar geldim. Bir dakika. Şunu hemen kapayım. Yoksa az önceki video nedense telif yemiş arkadaşlar. Bilmiyorum. Ama Alperen'in kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. Hazır ol. <clears throat> Hazır ol kanka. Ben şimdi on saat bir yer açacağız arkadaşlar yani Livi. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Nedense benim canlı yayında telif yemişim. Galiba sesten dolayı olabilir. Kumanda nerede arkadaşlar? Kumanda. Şimdi alamayacağım. Annem namaz kılıyor, onun önünde kalmış. Alamayacağım.
Etmesene.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Kılmıyormuş. Bu mutfaktaymış. Yanlış anladım. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hadi maç başlasın hadi. Kolamızı içelim. İlla ses çıkaracak. Arkadaşlar. Ne çıkarmayın diyorum, çıkartıyorlar işte. Gel bir dövüyor. Şu an Alperen hiç kimse izlemiyor. Şu an ciddiyim, hayret ya. La bizim köylerin bazı yerlerde elektrik mi yok diye hiç kimse izlemiyor ya.
Namaz kılıyorum ya ben. Şu bardakla içeceksin onu dayın da içecek.
Arkadaşlar ses yapıyor hala ya. Geri yaparsa yapsın. Tınlamayın arkadaşlar, tamam. Çünkü anlamıyor kız beyin.
Acı kardeşler. Bu namazı bitirene kadar. Anneannem. Mikrofonumu kapasam mı? Kapayacağım arkadaşlar. Bitirdi de açacağım. Arkadaşlar geldim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ses olduğu için böyle ses çekeceğim. Arkadaşlar Alperen kendi patlatacak galiba. Ah, bir dakika. Hala bir kişi izliyor. Kesin mal oyuncu ile Sefe izler. Sık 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 sık. Tamam. Okey. Okey okey. Mal oyuncu ile Sefe izliyorsa adam ol. Ağaç sesi oluyorsa arkadaşlar kusura bakmayın. Bunu yapmak istemişimdir. Dur bir dakika, te- tekrar tekrar. Lan hayret, hiç kimse girmiyor. Aç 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 aç. Bir kişi izliyor kesin. Mal kişi izliyordur. Mal oyuncu Sefe izliyordur.
Arkadaşlar o benim kanalımı şikayet ettiğini duydum. Benim kanalımı şikayet ettiğini duydum. Bir dakika. Ama ben de onun kanalını şikayet ederim. Ve ediyorum da. Bu aralar etmedim. O benim kanalımı şikayet ederse eğer. Bu arada arkadaşlar ederse de Instagram'ımı ve Snapchat'ime bakabilirsiniz. Oradan D M'den yazın. Alperen'le oynuyoruz şu an. Şu maç bitse de canlı yayını kapasam. Az önce telif yemişim. Bir dakika. Geldim arkadaşlar. Lan birisi vuruyor. Sıkıyor şu an. Kanala abone olun. Şu an bak. Adam var orada. Şu an bekle arkadaşlar. Bir telefon görüşmesi olacak. O yüzden e, mikrofonu kapayacağım.
Geldi gel.
Arkadaşlar birazdan açacağım mikrofonu.
Geldim arkadaşlar. Şu an güvenli alana çekiliyoruz. on iki kişi kalmış. Güvenli bölgeye çekil. Koş koş koş. Yanımdaki de bu arada Alperen. Onun da kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Onun da kanalının adı Saypir Taze yok. Alperen Destan. Oyundaki adı S P Tazer. Benimki de S P Rezer. Yani ne kalmış? Bizi saymasak yani dokuz filan kişi kalmış. Bu arada ne videoları gelsin. Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hala bir kişi kesin oyuncuyla Efe izliyor. O maldır. Mal olmaya devam edecektir. Kanka artık baskın yapalım. Bitsin şu yayın. Fazla ses. Şu anda orayı işaretledim arkadaşlar. Hala sıfır kişi. Şu an ezler beni, çok güzel. Kime denk geldik acaba? Hadi hadi Alperen. Vur Alperen. Arkadaşlar yayınımı şimdi bitiriyorum. Bekleyin. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki yanımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.